Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanala abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Bugün böyle ayçiçeği görünümünde turunculu, böyle e, kahve tonlarına, gri tonlarına yatkın e, bir yazmam var. E, böyle şirin bir e, model yaptım. İğneden tığa çevrilmiş. Altını, alt zeminini şu şekilde siyah iple iki zincirle tığladım arkadaşlar. Ne çok seyrek ne çok sık. Ondan sonra bir tane yeşil e, ipim var. Buna çok benzeyen.
Ama olmuştan bekleyelim.
Aslında onunla da tığlanabilirmiş. Ama bu şekilde de çok hoş oldu. Şöyle yeşilden çiçeklerini alt zeminine yaptım. Üstündeki, üstündeki de altındaki de model birbirine çok benziyor zaten.
Abi ben markete gidiyorum.
Şöyle biraz zincir çekip yapılıyor. Aynı. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şunların tepelerine e, bu zincirli modelden yapıyoruz. Altı da aynı zincirli model. Birbirine çok benziyorlar zaten. Ben şu renk tonlarını kullandım. Böyle gri, turuncu, yatkın. Ee, bir de şu toprak rengini bilmiyorum. Belki kullanırım. İkisi arasında kaldım. Hemen şu yeşilimden başlıyorum. Yeşilin kodu varsa verelim. Ee, kara yeşil diye geçiyor arkadaşlar. Leylak kara yeşil diye geçiyor.
Abi istersen ayıp gidelim.
Hemen burada on üç zincirimizi sabitlediğimiz yerden tığımıza dolu, doluyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz beriye getireyim.
Yapacağım.
Tığıma doladım. Sıradaki tığ battıdan girdim.
Hırsız
Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Buraya dokuz tane üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bilecek.
dokuz tane. Tamam mı? Mert, odanıza gider misiniz? dokuz tane zincir çektim. dört zincir, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir. Tekrar aynı yuvaya girdim. Şu şekilde. Bir tane daha dokuz zincir yapıyorum.
Ben oyuncakları topluyorum ama. Hayır, toplama.
dokuz tane zincirimi yaptım. üç tane dokuz tane zincir yapıp bu yuvaya batıyoruz arkadaşlar.
Lütfen, lütfen.
Trabzan yaptığımız yuvaya.
İçin. Hayır, senin için değil. Ama benim için.
Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hatta altı, yedi de çekebilirsiniz. yedi zincir yaptım. Şuradaki dokuz zincirin ilk arasından girdim.
Beni yakala.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane zincir çektim arkadaşlar. Düz tarafını çevirdim. Şöyle bir, iki, üç tane tığ battı atladım. Dördüncü tığ battıya girdim. Buradan kapattım. Şu şekilde. Tekrar tığıma doluyorum kapattığım yerden. Diğer tığ battıya geçtim. Önce bir, sonra iki, sonra iki diye çıktım. Buraya yine üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincirimi bu trabzanın altından girdim, kapattım.
Bunun oyuncaklarını topluyorum baba.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Lütfen toplayın benim için.
dokuz zincirimi yaptım. Tekrar aynı yuvaya girdim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç tane dokuz zincir yapıp bu trabzanımızın altından kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir yapalım. Şuradaki ilk dokuz zincirin hemen sık iğne olarak kapatıyoruz. Sonra bunun üstüne iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir yapıyoruz. Şu şekilde bir, iki, üç tığ battı atladım. Dördüncü tığ battıya giriyorum. Ve kapattım. Hep bu şekilde altı. Minnak çiçekler ama çok şık oluyor arkadaşlar. Evet, siyah tığ battının üzerine beyaz yazmanız da olabilir. O da çok hoş görünür. İsterseniz üstünden de devam edelim. Altı anlaşılmıştır. Trabzan yapıyoruz. Tığımızı atıp üç tane dokuz zincirlik yuva yapıyoruz. Batıyoruz aynı yere tek tek. Sonra yedi yapıyoruz zincirimizi. dokuz zincirimize bağlıyoruz. Tekrar on üç zincir. üç tane tığ battı atlıyoruz. Siz eğer çok çok sıksa e, yani üç dört atlayabilirsiniz. Buradaki tığ battı aralığını şuradaki görüntüye göre devam ettirebilirsiniz. Ben araya böyle sarı koymak istemiştim ama bilmiyorum sarı uyumlu olur mu? Ee, pardon. Bir tane sarı almak istiyorum. Sarı ipimi hazırlamıştım aslında.
Tabii çocuklardan aklımda sarı ip kalmadı. Şu sarıyı da böyle araya koysam güzel olacak. Yerleştirsem. Şu iplerimi kenara alalım. Hem görünüyor sarı videoda. Siz renk kodlamasını kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki on üç zincirlik tığ, e, zincirimin altından tığımdan şöyle sık iğne ile buradan girdim arkadaşlar. Tekrar buraya da iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincirimi yapıyorum. Kapattım arkadaşlar. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz zincirimi yaptım. Tekrar kapattım. Şu iki zincir. Şu, şu üstümüz üstünü yaparken dokuz zincir yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimi geldim dokuz zincirli yuvamdan kapattım. Demiştim alttaki ile üstteki de aynı olacak modelimizin. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bir tık değişik arkadaşlar. Şuradaki sık iğnenin e, yaptığımız yerden giriyorum arkadaşlar. Şurada bir aralık var. Oradan şöyle düzelteyim. Sık iğnenin üstünden içinden kapatıyorum şurada. Sonra yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincirimi yapıp tekrar buradan on üç zincirimin tığımın altından kapattım arkadaşlar.
Abi artık hocaya gidebiliriz.
Yanına tekrar üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincirlik bir tane daha yuva yaptım. Ve yine on üç zincirimin altından girdim, kapattım. Ve buraya bir zincirimi yapıyorum. İpimi kestim. Artan iplerinizi de bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çok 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 ip gitmiyor. Şuradan bir tane ip alıyorum şu arkasından. Şöyle e, tığımın ucuyla buradaki kestiğim ipi biraz uzun ya da kısa kesebilirsiniz. Çektim. Yanınca böyle yan, yan, yandığında böyle e, yan tarafında ip görünmesin diye şurayı bayağı bir uzattım. Yanarken siyah renk e, sevmiyorum. Şöyle tabii ütülenince daha da güzel olacağını düşünüyorum.
Tığınızda da şöyle düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Zincirler tabii ki de hani düzgün çekmeye gayret ediliyor ama yaptıkça bozulabiliyor. Şu şekilde bir tane daha e, şu renkten yapalım. Bu renk de şöyle şuralarda gri ile karışımı ya da şu kahve tonunda. Bir tane de bundan yapalım arkadaşlar. Zaten çok çok kısa sürüyor. Şu on üç zincirimizin altından girdik. Kapattık. dokuz zincir yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Zincirli e, modellerde zinciri düzgün çekmeniz ütüde bir tık yardımcı oluyor arkadaşlar. Bir tık değil, bayağı bir yardımcı oluyor. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincir, altı zincir yapıyordum pardon. altı zincir yapıyorum. Çevirdim. dokuz zincirli yuvama battım. Mesela şunu şöyle düzeltebilirsiniz tığınızda. Tekrar buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincirli yaptım. Şuradaki sık iğnem arkadaşlar. Buradan giriyorum. Ve tekrar üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yaptım. Diğer buraya iniyorum aşağıya. on üç zincirli yuvaya. Şu şekilde. Buraya da bir tane dokuz zincirlik yuva yapıyorum. yedi, sekiz ve dokuz. Bir tane buraya yapmıştık. Bir tane de yan tarafına yapıyoruz. Şöyle ve ipimizi, zincirimizi çektik, kapattık. Yani bir dakikanızı almıyor üstünü modelini yapmak. Tabi ip kesme koparma işlemi uzun sürebilir. Yani hani yaptıkça koparmak, kesmek mi daha iyi ya da hepten kesmek mi iyi bilemiyorum arkadaşlar. Size hangisi faydalı olursa. Bazen yapıyorlar bu şekilde temizleyip geçiyorlar. Bazen de iki üç saatini ayırıp bir yazmanın ipini bir anda kesiyorlar. Siz nasıl isterseniz. Şöyle yakıştı bence bu renklerde. Siz renk e, kodlarını kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun renk kodu yok. Bu da Kaplan marka. Böyle yarım kalan iplerimiz, e, renkler, içindeki renklerin e, tonuna göre ayarlayıp yapabilirsiniz. Bence çok güzel oldu. Aşırı tatlı oldu. Çok şirin oldu. Şuna bakar mısınız?
Ben çok beğendim. Ben buna böyle yuvarlak e, e, altı milimlik pullardan yapacaktım. Belki de bu bu şekilde gidebilir. Hiç de belli olmaz. Eğer beğendiyseniz beğen e, butonuna basıp e, yorum yazarsanız da seviniriz arkadaşlar. Emeklerimizin karşılığı olarak. Şöyle bunlar ütülenince çok güzel açılır ve aynı iğne oyası tadında. İğne oyası bilmiyorum diye hiç üzülmeyin. Bazı modeller gerçekten iğne oyasından çok çok güzel oluyor. Şu şekilde gösterelim. Yakın çekim fotoğraf almak isteyenler de alabilir arkadaşlar. Bence çok şık oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.